Bu kırılma noktası olarak söylersek e, bir düğünde bir Sony kamera vardı abimin. Onu aldım. O en düşük zoom'u yaparken o dereceye orada e, optik olarak o halaya yaklaşınca orada benim başladı. O bir bana mucize gibi geldi. Yani e, çok derin bir şey yarattı bende. Mayıs iki bin on üçte başladım. Yani bir üç ay falan inşaat süreci başladı. Bomboş bir damdı bu. Ben dedim böyle sinema üzerinden o atmosferi yaratabilecek, kendimizin bir film içinde hissedebileceğiz bir şey olsun, bir atmosfer yaratalım. Yani eskici de böyle yavaş yavaş bir şarkı sözünden oluştu. Ee, yavaş yavaş kendi var etti. Orada sinevizyon ekranımız var işte, yazlık sinema gibi bir şey yapıyoruz işte. Çocuklar oturuyor. Tabii gerekli kısa film günleri yapıyoruz. Bu dünyadaki en büyük e, şey, sorunun merhamet ve nezaket olduğunu düşünüyorum. Filmlerimin bütünde belki de bu ortada görünmeyen merhamet, nezaket, kardeşlik, yardımlaşma, dayanışma, iyilikseverlik, doğa sevgisi, insan sevgisi, hayvan sevgisi, dünya sevgisine vurgu yapıyorum genellikle. Oyunculuk anlamında e, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. E, senaryo da yazıyorum. E, hatta bazen filmde de <laughs> her şey olabiliyorum kısa filmlerimde. Hatta son çektiğim filmde e, e, makyöz bile oldum. E, bu bana güç veriyor. Çok seviyorum yani. Arkadaşlar ara sıra bana sorması işte dünyanın en güzel işi, ben dünyanın en güzel işlerinden bir kısa film senaryosu yazıp onu çekmektir. Kısa filmleri çok seviyorum. Çalışıyorum. Burada çalışıp e, çay paramı biriktirip e, güzel şeyler yapabilirim. Çay parasıyla film çekeceğim. Benim oynadığım bir oyun olduğu için sinema benim için hayatımın bir büyük oyun. Oyuncaklarım onlara hesap ediyorum. E, bir şeyler denedim, bir şeyler e, yapmaya çalıştım. Tabii e, geçmiştekileri biraz taklit, taklit ederek e, böyle bir şey yaptım. E, dikiş makinesinin bir aparatıyla, bunun hangi aparat olduğunu bilmiyorum. E, bunu hurdacıda buldum.
E, böyle bir e, Steadicam ve Focus Puller'ın kullandığı e, Focus Puller diye bir şey yaptım. Evet sevgili arkadaşlar, bunu da işte bildiğimiz e, şaryo ama kamera arabası diyebiliriz. Şu tekerlekler sökülüyor. Buradan bir aparatla şeye bağlanıp arabayla beraber film setine gidebilecek. Filmini de böyle. Bunlar e, son filmi de yapmıştık. İki planda kullandım. Sırf o e, planda zaten çok önemli olduğu için o planda kullandım. Ve çok da iş gördü. Hatta profesyonel bir iş çıkardı.